Herkese merhaba. Finans piyasalarında yine dopdolu bir haftayı geride bıraktık. Gelin 18-24 Ağustos haftasında neler yaşandı, piyasaları neler hareketlendirdi hep beraber bakalım.
Bu haftaki yol haritamızda neler var? Önce Borsa İstanbul'daki rekorları konuşacağız. Sonra yatırım araçlarının haftalık karnesine bakacağız. Oradan küresel gündeme, özellikle Jackson Hole toplantısına uzanıp Türkiye ekonomisindeki tarihi KKM kararına geleceğiz. En sonunda da peki önümüzdeki hafta bizi ne bekliyor sorusuna cevap arayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, ilk durağımız Borsa İstanbul ve hafta gerçekten de harika geçti. Yatırımcıların yüzü güldü diyebiliriz çünkü BIST 100 endeksi TL bazında tüm zamanların en yüksek seviyesini görerek yeni bir rekora imza attı.
Ve işte o rekor rakam, 11.372 puan. Haftalık olarak baktığımızda %4,62'lik bir artıştan bahsediyoruz. Bu oldukça güçlü bir yükseliş. Piyasada pozitif bir hava ve alım iştahı olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Peki bu yükselişin arkasındaki sebepler neydi? Şimdi endeks genel olarak yükseldi ama bu tablo bize çok daha ilginç bir şey söylüyor. Bakın, bir yanda Çan 2 Termik, Şekerbank gibi %20'lerin üzerinde prim yapan, adeta uçuşa geçen hisseler var. Diğer yandaysa çift haneli kayıplar yaşayanlar. Bu ne demek? Demek ki piyasada para çok seçici davranıyor. Yatırımcılar hikayesi olan, beklentisi güçlü olan şirketlere yöneliyor.
Tamam, borsada durum bu. Peki borsa bu ralliyi yaparken döviz, altın gibi diğer varlıklarda neler oldu? Gelin şimdi de haftanın genel yatırım karnesine bir göz atalım.
Tabloya baktığımızda yatırımcılar için biraz kafa karıştırıcı bir hafta olduğunu görüyoruz, değil mi? Dolar ve altın gibi genellikle güvenli liman olarak görülen varlıklar neredeyse hiç hareket etmemiş ama euro ve sterlin Türk lirası karşısında değer kaybetmiş. Bu da bize aslında yurt dışı kaynaklı bazı gelişmelerin etkili olduğunu gösteriyor.
İşte şimdi tam da o yurt dışı gelişmelere bakma zamanı, rotamızı küresel piyasalara çeviriyoruz. Haftanın en ama en önemli olayı şüphesiz Amerika'daki Jackson Hole toplantısıydı. Buradan verilen mesajlar bütün dünyada yankılandı.
Ve işte haftanın belki de en can alıcı cümlesi Amerikan Merkez Bankası Fed'in başkanı Jerome Powell'dan geldi. Powell, iş gücü piyasasında bazı riskler gördüklerini söyleyerek oldukça güvercin, yani faiz artışlarına sıcak bakmayan bir mesaj verdi. Hatta Eylül ayında bir faiz indirimi olabileceğini sinyalini verdi. Bu Türkiye gibi gelişen piyasalar için çok önemli çünkü buraya olan para akışını arttırabilir.
Tabii gündemde sadece Fed yoktu. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Amerika'nın kredi notunu teyit etti. Bu piyasalara bir miktar güven verdi. Ama diğer yandan Avrupa'dan gelen zayıf veriler oradaki ekonomik yavaşlamaya dair endişeleri arttırdı. Yani küresel tabloya baktığımızda bir yanda olumlu sinyaller, diğer yanda ise hala masada olan riskler var.
Peki, bütün bu küresel gelişmeler olurken Türkiye'de ne yaşandı? Aslında Türkiye'de gündemin bir numaralı maddesi ekonomi yönetiminin attığı gerçekten de tarihi bir adımdı. Gelin şimdi hep birlikte ona odaklanalım.
Konuya girmeden önce kısacık bir hatırlatma. Kur korumalı mevduat, yani hepimizin bildiği adıyla KKM, Türk lirasındaki birikimleri döviz kurundaki yükselişlere karşı korumak için tasarlanmış çok önemli bir araçtı.
İşte bu hafta Merkez Bankası'nın aldığı kararla bu dönem resmen sona erdi. Artık yeni KKM hesabı açılamıyor, vadesi gelen hesaplar da yenilenemiyor. Bu, Türk finansal sistemi için gerçekten de yeni bir dönemin başlangıcı anlamına geliyor.
Bakın bu tasfiye sürecinin boyutu gerçekten inanılmaz. Zirve noktasında 140 milyar dolara aşan bir büyüklükten bahsediyoruz. Bugün geldiğimiz noktada ise sadece 11 milyar dolarlık bir bakiye kalmış. E peki akıllardaki o büyük soru, aradaki bu devasa yaklaşık 130 milyar dolarlık para nereye gitti? İşte haftanın başında konuştuğumuz Borsa İstanbul'daki o rekorların arkasındaki en temel sebeplerden biri tam da bu olabilir.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de bu adımı uygulanan ekonomik programın en önemli hedeflerinden biri olarak tanımladı. Buradaki temel amaç ne? Türk lirasına olan güveni yeniden tesis etmek ve piyasa mekanizmalarını normalleştirerek finansal istikrarı güçlendirmek.
Ve bu adımın zamanlaması kesinlikle bir tesadüf değil. Tam da yabancı yatırımcıların Türkiye'ye olan ilgisinin yeniden arttığı bir dönemde atıldı bu adım. Bakın sadece bir haftada yabancıların 1 milyar doların üzerinde devlet iç borçlanma senedi aldığını görüyoruz. Bu artan güvenin en net kanıtı.
Yurt içinde baktığımız bir diğer önemli veri de tüketici güveniydi. Orada ufak da olsa bir toparlanma var ama bu 84,3'lük seviye hala kritik eşik olan 100'ün altında. Bu bize ne anlatıyor? Tüketiciler harcama yaparken hala çekingen davranıyor ve ekonominin geleceğine dair iyimserlik henüz tam olarak yerine oturmamış.
Ve geldik son bölüme. Peki, bütün bu olan bitenden sonra önümüzdeki hafta piyasalar neyi takip edecek? Ağustos'un son haftasında hangi veriler kritik olacak? Gelin bir de ona bakalım.
Önümüzdeki hafta oldukça yoğun bir veri takvimi bizi bekliyor. Piyasaların gözü kulağı özellikle Amerika'dan gelecek büyüme ve enflasyon verilerinde olacak. Neden? Çünkü bu veriler Fed'in faiz indirip indirmeyeceğine dair beklentileri doğrudan etkileyecek. Yurt içinde ise ekonomik güven endeksi gidişata dair yeni bir ipucu verecek.
Tüm bunlar da bizi aslında haftanın en temel sorusuna getiriyor. Piyasalar bu haftayı oldukça pozitif kapattı. Peki bu olumlu hava önümüzdeki hafta açıklanacak yeni verilerle devam edebilecek mi?
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Piyasaların yönü sizce ne olur? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Ve tabii daha fazla analiz için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.